Yıldız Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Yumuşacık, günlerce tazeliğini koruyabilen zeytin ezmeli poğaça tarifim var. Görüntüsü de harika oldu. Tadı da muhteşem. Dilediğiniz saatte tüketebilirsiniz. Dilerseniz hızlıca tarife geçelim. Bunun için 1 su bardağı ılık sütü derince bir kabın içerisine aktarıyorum. Üzerine ise sırasıyla yarım su bardağı ılık su, yarım su bardağı ayçiçek yağı, ve 1 adet yumurta beyazını hamuru için, sarısını ise üzerine streç filmle kapatıp üzeri için kullanacağım. Kenarda beklesin. 3 tatlı kaşığı da toz şeker ekliyorum. Tüm ölçüleri aynı su bardağı ölçüsüyle kullandım. Bir pakette toz maya ekliyorum. Tuzunu eklemeden önce güzelce çırpıcı yardımıyla iyice karıştırıyorum ve yaklaşık 10 dakika beklettiriyorum. İyice mayalar kabardıktan sonra toplamda 4,5 su bardağı un kullanacağım. Unu ekledikten sonra 1,5 tatlı kaşığı tuzu da kullanarak yumuşacık, ele yapışmayan hamur yoğurmam gerekecek. Yavaş yavaştan unu eklerseniz tam kıvamını tutturabilirsiniz. Hemen en başta 4,5 su bardağı unu eklemeyin. Belki de 4 su bardağı un ile de hamurunuz güzelce yoğrulabilir. Gördüğünüz gibi hafiften elime yapışıyor. Şimdi oda ısısında erimiş yaklaşık 50 veya da 70 gram tereyağını kullanabilirsiniz. Ben bizim yağ kullandım. Reklam değildir bu arada. Oda ısısında yaklaşık 2 saat önce eritmiştim. Öncelikle hamurla tereyağı yapışmayacaktır. Hiç korkmayın. İyice 2-3 dakika yoğurunca böyle pürüzsüz kıvamda hamur elde etmiş olursunuz. Muhteşem oluyor. Sonradan tereyağı ekleyince harika ve günlerce tazeliğini koruyabilen bir poğaça hamuru elde etmiş olursunuz. Şimdi de güzelce üzerine hava almayacak şekilde streç filmliyorum. Temiz bir havlu ile üstünü kapatıp 1 saat dinlendirdim. Toplamda 2 katı kabarmış oldu. 1 saat sonra da artık şekillendirebilirim. Şöyle hafiften havasını alıyorum. Bir kere yoğurmanız yeterli olacaktır. Böylelikle içerisindeki mayayı Tadını da çıkarmış olacaksınız. Yoksa acı bir tat gelecektir. Şimdi temiz bir tezgaha hafifçe un serpiştirdim ve kalın bir merdane yardımıyla ileri geri hareketler yaparak olabildiğince yuvarlak şekil veriyorum. Ne kadar büyük açabilirseniz o kadar güzel oluyor. Kat kat olacaktır sardığımızda. Küçük böyle zeytin ezmesi almıştım. Kahvaltılık satan peynircilerden satın almıştım. Her tarafına spatula yardımı ile sürüyorum. Yumuşacık kıvamda muhteşem oluyor. Terapi gibi her tarafına sürdüm. Şimdi artı işareti vererek böyle üçgen kesimler kesiyorum. Toplamda yanılmıyorsam 16 adet poğaça elde etmiş oldum. Ne kadar küçük yaparsanız o kadar güzel oluyor. Sonradan da tepsi mayası için bırakıldığında kocaman poğaçalar elde etmiş olursunuz. Rulo şekli verdim. Videoda gördüğünüz gibi yağlı kağıt serilmiş tepsilere aralıklı olacak şekilde diziyorum. 2 tepsi poğaça elde etmiş oldum. Şimdi de üzerine streç filmliyorum. 15 dakika tepsi mayası için bırakacağım. Tepsi mayası mayalanırken fırınınızı 190 dereceye ayarlayın. Tam 15 dakika içerisinde güzelce fırında ısınmış olacaktır. En başta ayırdığım yumurta sarısını hafif çırpıyorum ve üzerlerine sürüyorum. Hepsinin üstüne yetecek şekilde sürüyorum. Fazla poğaçaları ezmeden hafif hafif şöyle havalı gözüksün diye birazcık da çörek otu veya susam serpiştirebilirsiniz. Önceden ısıtılmış 190 derece fırında yaklaşık 20 dakika pişiyor. Çok hızlı pişen bir poğaça tarifidir. Arada gidip gelmenizi tavsiye ederim. Hızlıca kabarıyor ve kızarıyor. Muhteşem oldu. İlk sıcağı çıkınca sıcacık çayın veya kahvenin yanında muhteşem gidiyor. Yanına da bir peynir koyun. Çok güzel oldu. Biz çok beğendik. Ertesi günü de yumuşacık oluyor. Eğer biraz sert gibi geldiyse size fırınınızı 190 dereceye ayarlayıp 5 dakika ısıtmanız yeterli olacaktır. Ki zannetmem 2-3 gün kalacağını, muhteşem bir poğaça oldu. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.